Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Pardon, Roblox gitti. Arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağız.
I'm sugar and spice.
Piper'la oynayacağım. Ya da başka şeylerle oynarım. Sesini kısayım biraz. Şimdi arkadaşlar burada Piper, Dynamike. Piper'la oynuyorum ben genelde.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlarımızı çağıralım.
Let me see your war face.
Arkadaşlarımız geldi. Şuna bakalım bakayım.
Ahoy, mateys!
Baba Pro var başkan. Acaba 1 2 3.
Big reveal!
Oo, bu da iyiymiş be. Bu kulüpte kim var? 3 kişi var. İyiymiş. Şimdi arkadaşlar başlayacağız oyuna. Sesini biraz kısalım. Şimdi başlayalım ama neye başlayalım? Knockout'ta. Dur hayır. Knockout 5'te 5 yapalım. Siz, ben çıkayım takımdan. Siz şimdi bekle. Ben başkan olmam gerek. Ben gene başkan.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Tamam, knockout 5'te 5. Şimdi knockout 5'te 5 açtık. Piper'la bence iyi olur ya. Piper güzel karakter arkadaşlar. Piper'ın yani atışı çok güzel. Sen girmeyecek misin oyuna? Arkadaşımız da giriyor. Şimdi hangi savaşçıyı seçeyim demiş. Ben verelim buna bir yanıt. Şöyle bence bir Crow seçti.
Let's settle this beef.
Seçti, Crow seçti. Şimdi şunun kostümü mükemmel ya. Kostümü bakayım hele bir. Bakayım bir. Bulabilsem bakacağım.
Sucker punch! Check out my pincer maneuver!
79. Ben de alsaydım çok iyi olmaz mıydı? Tamam şimdi hemen
Don't mess with my crew!
şimdi başlayalım.
I'm sugar and spice.
Go, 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 go!
Too pretty for pain.
Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz. Evet başlayacağız şimdi.
Come get it.
Gelsene. Hem gel hadi. Gel ağlama bu. Sonra atamayacaksın.
O sana hasar yeseydin var ya. Babaannen gibi atarlık. Kaçıyorlar. Ciddiyim, kaçmasalar var ya hepsini alacağım ya. Piper'ın verdiği hasar yani bu hasar hiç kimse de yok ya. Bir dörtlük olsun Piper. Ya onluk gibi. Ay gel hadi gel. Ya kalp korkak ya. Ciddiyim, bot hepsi ya. Yanımda Mert de var. Mert, konuşmak ister misin?
Abi.
Tamam.
Selamünaleyküm. Oo. Mehmet kaç, Mehmet kaç, Mehmet.
Şimdi hadi. Hayır be. Nasıl öldürdün?
Ah be.
Aa, öldürdük.
Çalıya gel Mehmet abi, çalıya.
Gelmeyin siz.
Çalayım.
Ben birinci olayım.
Ya ben de.
Hayır ya. Lan nasıl öldün yani?
Ya adamlar bir kişi lan bir kişi oluyor. Tek Rüzgar kaldı arkadaşlar.
Rüzgar, Rüzgar.
Rüzgar. Adam bir altı.
I hear the children.
Üstüne zıpla, üstüne zıpla.
Bu arada Rüzgar da burada arkadaşlar. Rüzgar bir şey demek istiyor musun?
Yoksa çay
<laughs>
Ya ben o çayla istiyorum.
Evet.
Ya Rüzgar ne yapıyor? Ede ultiyi boşa kullandım. Niye güçlendim?
Somebody call for Surge!
Belki adam alsaydın adamın da canı azalırdı.
Hem de bir tane vurdum ölürdüm.
Çıkın lan kapıyı. Evet arkadaşlar ben bunu saçma sapan.
Hem de adamın canı azalırdı, ölürdüm.
Dur dur dur. Hem saçma sapan şeyler söyleyen ben arkadaşlar.
Görseydi ya.
Adam bot. Şaka şaka.
Bir tane ananas oldu.
Emin misin kardeşim?
Evet.
Adamlar bana şöyle de oluyor. Hoppa.
Mehmet abi bak.
Aa arkadaşlar Mert'in de çıkmış.
Ya sus.
Ay söylüyor.
Nasıl öldün ya?
Nasıl oldu?
Rüzgar nasıl oluyor?
Çabuk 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 hadi. Ulti ulti ulti.
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var.
Benim ultim var. Ultiyi başa... Ay.
Oha!
I'm done.
Ulti atladı.
Arkadaşlar şu an ben saklanıyorum.
Şimdi arkadaşlar bakalım. Gidelim biraz. Ben oynuyorum. Çünkü telefondan oynamayı Ama oynamayı bilenler elinden alırım.
Elinden aldı.
Bilmeyenler.
Ben abin oynuyor Rüzgar. Ben oynamıyorum.
Hacı baba çok kötü oynuyor. Aman. <laughs> Hacı baba çok kötü oynuyorsun. Mehmet abi.
Hadi hadi vur lan vur vur vur.
Hesaplaşma seni
Mehmet.
zor oldu.
Mehmet bence 4 olmaya
Mehmet Pem'e aldı ya. Mehmet net Pem'e aldı. Net Pem'e aldı.
Ben oynamam lazım ama.
Oynamayı bilmeyenlerin elinden alacağım. Oha tüh.
Mert sana sapladı mı? Arkadaşlar buna ben aynı
O sapladı. Vallahi içinden geçtim.
saplamış olabilirsin. Ama biz geçemez. Ben abi.
Dur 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 bekleyin ya durun. Oynamayın bir de.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Mert dur.
Güçlülükte, kupada.
Öl lan orada. Geber.
Hemen kendini katma Rüzgar.
Geber sen orada geber. Gel buraya gel.
Sıkıştır sıkıştır.
Hayır ya.
Arkadaşlar havada öldürdüm Mehmet.
Zıplıyorum. Sorun yok sorun yok.
I'm sugar and spice.
Ya oğlum niye kaybediyoruz? -6 ya.
-1.
Tamam. Aynı anda benden Asaf oyuna girecek. Siz şimdi Asaf senin takımına ayrıl. Rüzgar ikiniz Mert'le şey yapın. Aynı takımda olun. Tamam.
Ne oynuyor?
Şimdi hemen şuradan şey hesaplaşma seçin.
Tamam.
Çift çift çift.
Geldim. Evet arkadaşlar
Siz de çift hesaplaşma seçin hadi.
bu sefer Rüzgar'la
Seçtiniz mi? Ben sana diyeceğim başla diye. Dur getir. Rüzgar tabletini buraya getir.
Evet arkadaşlar.
Olur olur getir bana. Aynı anda girmeye çalışacağız. Gel. Asaf senin telefonu getir. Ben senin telefonu ver.
Dur bağlantı kesildi.
Telefonla nasıl bağlantı kesildi ya?
Watch out, here I come.
Oğlum senin telefon.
Hazır. Hazır gel.
Ha yaptı.
Arkadaşlar ben tam Piper'ın yanına giden bir karakter aldım değil mi Mehmet?
Bırak.
Oluyormuş bir de.
Şunu biraz da.
Evet arkadaşlar bas.
Hadi
Bas.
Lütfen ona bas bir ona bas. Bas ona. Ona da bas.
Give me some sugar.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Olmaz. Oy 4 oldu. 4. 2 2 düştü. Çıkın çıkın çıkın. Tamam. Şimdi bekleyin bekleyin bekleyin.
1
herkes kendi.
Şimdi Rüzgar tamam dur. Bunu hadi bekle dur.
Ben basayım.
Az sen de.
Time for trouble.
Şimdi dur. Dur aynı anda. 1.
2, 3.
Bence aynı anda oldu. Bize çıkış yazıyor.
Bence de.
Size de çıkış yazıyor. 4 4 4 4 4 hepimiz 4'üz. Dur dur.
5.
Şu an 4'üz.
5.
5 oldu. 5 hepimiz 5'iz. Oy kesin aynı takımdayız.
10, 10, 10, 10.
Kesin aynı takımdayız.
Hayır.
Hayır ya.
Aha.
Hani ya?
Bir şans.
Ya yok olmadı.
Hadi.
Evet arkadaşlar olmadı.
Nasıl olmadı ya?
Oluyor mu normalde?
Come get it.
Bana bir kere oldu. Şakacık olmadı. Denedim ya, çok denedim ya onu.
Arkadaş imkansız yani.
Gel bakalım Rüzgar.
Tam da Piper'ın yanına alacağını aldım.
Piper'ın vallahi var ya. Asaf. Lan nasıl öldüm ben?
Nasıl öldün?
Ay, tek aynı anda başlayacağız.
Hayır biz oynuyoruz.
This ain't my first rodeo.
Aynı anda başlayacağız.
Allah'tan görev yap.
Rüzgar onu mu öldü?
Hepimiz aynı anda Ender.
Oha!
Hepimiz aynı anda Süper Ender'e basacağız. Ender'e pardon. Star hediyesine ya.
Ne? Zıplarım ne yapıyorum?
Sıçtım.
Hayır.
Ama
Bir de ben biraz yenmem gerek. Yenip bir şeyler yapacağım. Şimdi anlamadan o zaman.
Hadi -5.
Şuraya bassam aynı şey mi olur?
geldiler.
Bir dakika dur.
Dur dur. Bekleyin. Klan kilit açalım.
Marie to it.
Aynı anda basacağız tamam. Hepimiz aynı anda basacağız direkt. Gel Asaf.
Çift mi tek mi?
Tek tek hepimiz tek. Sen de çık, sen de çık, sen de çık. Hepimiz teke gir. Rüzgar teke gir.
Ben de girdim.
Dur savaşçımı seçeceğim.
Sabahçı mı dedi? Evet benim sabahçım.
Sadece gerek yok. Böyle herkes böyle olsun.
Hayır ben bununla kötü oynuyorum.
Benim Rico olsun.
Ya oynama, sorun yok. Sadece biz lazım şu an. Sen de.
Tamam bu olsun.
Rakip mi oluyoruz?
Bekle durun.
Evet.
Bekle. Hayır dur. Ben size diyeceğim tamam mı?
Bir.
Hayır dur. Ben de dur. Dur. Aynı anda basamayız ki şimdi bunlara.
Arkadaşlar çok sıkıntı.
Asaf sen şuna bas. Ben ikine basacağım. Bekle dur.
Oğlum.
Ben ikine basacağım. 1, 2, 3.
2, 3. Ay bas.
Benim aynı 10.
Aynı anda.
1 ben 2 1 çıktım ben.
Rico. Yok yok yok.
Sen Mert sen de çık.
Ben çıkamadım. Ahmet. Aha. Bir dakika dur. Bir dakika Mert'le ben.
Ben.
Ben de yokum.
O sırada ben. Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar ben çok kötü bir karakter aldım.
Lan ben değil miyim?
Scuttle into the armored and
Bakın yenebileceğim bunları.
En korktuğum şey.
Uy bizi aldı.
Feline Salvo.
Götüreceğim seni.
Yani gel bakayım. Aa, nasıl aldı ya? Aa ben Nani aldım arkadaşlar.
Öldüm ya. Ben seni annenin babaannenin bağcıklarını bağlayıp Ferrari'ye bineceğim ya.
Ben de gideyim.
Scuttle into the prey.
Ben çıkıyorum. Çıkmayacağım tabii de çıkmayacağım.
Şaka yapıyorum.
Çıkmaya yok.
Duelle oynayalım mı?
Sıçtım.
Aşamalıya gideceğim biraz.
Ben de gideceğim aşamalı.
Knockout.
Lakap demiyor.
Lan ben Piper seçecektim ya.
Ben senin yerine Piper seçerim.
Ya. Lan Piper lan oğlum adam Mortis seçti. Ama üçümüzün de hiper şarjı var.
Bu isim için.
Hapşu.
Sen.
Evet arkadaşlar.
Çekmem
Ya
Çıkmadı hiçbirimiz. Ya top savaş.
Çok aslında çok bir susalım ya.
Hadi. Vallahi de ben de. Arkadaşlar ben çok kötü bir şeye girdim. Keşke Edgar'ı almasaydım. Uy. Allah'tan Edgar'ı almışım arkadaşlar.
Suçtu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İlk golümüzü atıyoruz.
Ben Mehmet abiyle oynuyor mu?
At. İlk golümüzü attık. Attım. Attım. İnternet gidiyor arkadaşlar ya. Değil mi Mehmet?
Ne oynuyor? Gol çıkartıyor. Abi gidiyor zaten zengile.
Tam yeniden 600 oldum lan.
Ahmet'e para vereceğim ki.
Aslında o da bir şey.
Leave them shell-shocked.
Hadi.
Şimdi hayır.
Evde oynayacağımız hiçbir şey yok.
Arkadaşlar süper şarjım doldu. Ama ultim doldu. Arkadaş. Ultim doldu.
Bir kayıtta mı şu anda?
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar süper şarjım doldu. Bum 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 bum.
Arkadaşlar.
Vur.
Gidiyor.
Evet video çekiyorum işte.
Evet.
Adama gene bot geldi.
Yeter ya.
Arkadaşlar bize çok zorlar geliyor ya.
Altın bir ama bot herhalde lan bunlar.
Arkadaşlar bunlar çok zor ya. Çok kolaylar geliyor.
Ne çabuk.
Bunlar bot çıktı.
Bu da çabuk. Çabuk çok çabuk.
Çekerim ben şimdi dur. Birazdan challenge yaparız.
Aynen çarp var ya.
Kazandım arkadaşlar. Maç bitti. Bir gol de ben attım. Ah Mehmet.
Evet bir de unutma.
<laughs> Arkadaşlar anlamda olmuş.
Anime. Ne yazıyor bunda?
Anime.
Sen bunu çek ben oynarım.
Arkadaşlar bence aşamalı sonsuz şey gelmesi çok iyi oldu değil mi Mehmet?
Yendim gene.
I'll claw my way to victory one pinch at a time.
Sonsuz aksesuar. Onu bile bilmiyorum daha.
Sonsuz aksesuar bence iyi ki geldi.
Of hiçbir işe yaramıyor ki.
Yani aksesuar.
Sonsuz ne?
Hiper şarj. Bak sonsuz şey, aksesuar.
Arkadaşlar o kadar işe yarıyor ki.
Ya yaramıyor ya.
Yarıyor bitmiyor ha.
Tamam hadi bir.
Bey keşke kit alsaydım arkadaşlar. Aa kit yoktu bende. <laughs>
Ne zor.
Arkadaşlar iyi ki.
Adamlar bizi neyse. Altın 3 Edgar var.
Back on the grind.
Belki alırım.
Arkadaşlar bizim için mükemmel oldu.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Yapa. Yapa.
Nasıl
Özledim. Şöyle
Ya neden bu adamlar geri zekalı ya? Mallar oynamayı bilmiyorlar ya.
Adam bizim adamlar.
Jesse'nin makinesini ölüyor.
Yemin et.
Don't be salty. Lol.
Ede ne oldu? Öyle. Oyun bu.
So much tryhard.
Bizim şey oynayacaksın. Çap.
Var.
Var. Ve
Rüzgar şu dolapta var.
Boring.
Şu var ya. Valizin. Şu valiz var ya orada.
Eren'in valizi.
Aa. Orada altın saatleri var. Onlar ne?
I'm lagging.
Bin tane var. Hani ben yoktu? Arkadaşlar ben.
Oğlum adam da gelmiş.
Lütfen bırakalım lütfen.
Arkadaşlar öyle duruyoruz ya.
Kapat.
Hadi.
Leave them.
Dur dur.
Şükür ya.
Shell.
Arkadaşlar görüşürüz.
Nasıl?
Görüşürüz.